Merhaba arkadaşlar. Bu videoda yarım dalga doğrultucu devreleri önce kağıt üzerinde inceleyeceğim. Daha sonra aynı video içinde bilgisayarda simüle edeceğiz. Ve bilgisayarda simüle ettikten sonra breadboard üzerinde devreyi gerçekte kurup osiloskop üzerinde grafik aynı mı çıkıyor onu inceleyeceğiz. Yani üçü bir arada olacak. Ve bu videodan sonra kafanızda yarım dalga doğrultucuyla ilgili hiçbir soru kalmayacak. Devreye başlamadan önce kısa bir özet geçmek istiyorum bilgileri. Bildiğiniz üzere iki tip dalga vardır. Biri alternatif dediğimiz AC dalgadır. Diğeri de DC. Alternatif demek zamana göre sürekli yön değiştiren ve büyüklüğü değişen dalgadır. Doğru dalga ise yön değiştirmez ve sabittir. Doğrultucu mantığı şu şekilde kullanılır. Biz genellikle bu AC'yi DC'ye çevirmek isteriz elektronik devrelerde. Çünkü elektronik devreler AC'de çalışamaz. Ama biz evimizde AC alıyoruz. Bildiğiniz üzere bizim evimizin soketlerinden, prizlerinden gelen voltaj alternatif bir voltajdır. 220 volt 50 Hz'dedir. Biz bunu telefonumuzu şarj etmek için kullanıyoruz. Bilgisayarımızı şarj etmek için kullanıyoruz. Bilgisayara biz alternatif veremeyiz. O yüzden power supply yani güç kaynakları kullanıyoruz ve o güç kaynaklarının içinde biz bu AC'yi bir şekilde DC'ye çevirmek zorundayız. Ve bu dönüşümde en önemli işi yapan diyotlardır. Onlar doğrultucu görevi yapıyor. Doğrultucu demek kısaca DC'ye ilk adım. DC'de negatif bir voltaj yok. Bu negatiften kurtulmak için doğrultucular kullanıyoruz. Yarım dalga doğrultucu bu negatif kısmı komple yok ediyor. Ama tam dalga doğrultucu bu negatif kısmı üste taşıyor. Yani şu şekilde oluyor. Ve diğer elemanları kullanarak da kapasitör olsun, zener diyot olsun bir şekilde biz bunu şu şekilde sokuyoruz. Bizim incelememiz gereken şimdi sadece yarım dalga doğrultucu. O da bunu anlamak için ilk adım zaten. Bunu nasıl yok edebiliriz? Onu diyottan faydalanarak yapıyoruz. Diyottan da kısaca bahsedeyim. Bir diyot sadece tek yönde akım geçirebilir. Voltajı tersten bağladığınızda akım geçirmeyecek. Bu şekilde gösterilir. Artıdan eksiye akım akar. Şimdi yarım dalga doğrultucu nasıl çalışır onu anlatayım kısaca. Diyotumuzu şu şekilde bağlarsak, buna da seri olarak bir direnç bağlarsak, benim bu AC dediğim sinyali şurada tekrar göstereyim. Şuraya bağladığımda AC'nin pozitif kısmı şuradan geçebilecek. Çünkü pozitifte burası artı, burası eksi olacak. Yönü bu şekilde olacak. Artıdan eksiye geçirdiği için böyle akım akabilecek. O yüzden pozitif kısmı şuradan ben iki kablo bağlarsam direkt alabileceğim. Pozitif kısmı geçecek. Ama bu yön değiştirdiğinde negatif kısımda burası artı, burası eksi olacak. Bu alt kısımdan bahsediyorum. Bu sefer burası eksi oldu, burası artı oldu. Şu şekilde akım akması gerekiyor ama bu diyot buna izin vermeyecek. Akım akmadığı için de ben buradan şunun uçlarından hiçbir volt almayacağım. Çünkü akım akmadığı için şurası da akım akmadığı için şurası direkt 0 0 olacak. Bir akım akmıyor. O yüzden direkt 0 voltajda kalıyor bu V out. O yüzden de bu negatif kısım yok oluyor ve direkt şöyle gözükecek. Şurada. Daha sonra pozitif gelince tekrar şöyle olacak. Yine şöyle olacak ve şöyle gidecek bu. Kısaca böyle çalışıyor. Bir de deneye başlamadan önce bu diyot bir gişe olarak düşünün. Buradan bir akım akacaksa buna bir ücret ödemek zorundayız. Bu da genellikle 0.7 volttur. 0.7 voltu kendi bariyer voltajını alıyor bu. Daha sonra verdiğiniz voltajı geçirebilirsiniz buradan. Yani mesela ben 5 volt veriyorsam genelde 4.3 olarak buradan alacağım. Çünkü 0.7'yi bu diyot yiyecek. Kısacası teori bilgi bu kadar. Şimdi bilgisayara geçiyorum simülasyonu yapmak için. Bilgisayardan sonra da deneye geçeceğim. Devremizi şimdi bilgisayar üzerinde simüle etmek için bilgisayar üzerine geçtim. Simülasyon için falstad.com'u kullanacağım. Daha önce bir videomda bu siteden bahsetmiştim. Hiçbir şey indirmenize gerek olmadan doğru simülasyonlar yapabilirsiniz. Genellikle hızlı işler için program değil de ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Buradan ilk olarak bana bir tane voltaj kaynağı lazım. AC voltaj. Biz onu bağlayacağız. Buradan iki terminalli, iki uçlu yani şuraya bir tane ekliyorum. Bunun büyüklüğü şöyle 10 volt diyeyim. Maksimum voltajına 10 volt dedim. Peak to peak 20 olacak. 40 Hz. Hertz'ün pek önemi yok çünkü bu devrede biz frekansla iş yapmıyoruz. Reaktif elemanımız yok. Tabi normal hayatta yine etkiliyor. Şimdi bir tane diyot lazım bana. Diyot bildiğiniz üzere aktif bir elemandır. O yüzden aktif components'lerden bir tane diyot ekle diyorum. Diyotu şuraya ekleyeceğim. Aynı kağıt üzerinde çizdiğim gibi. Burada kağıt diyotun bilgilerini girebilirim istediğim gibi ama normal diyot da var burada zaten. Bilgileri girilmiş. General purpose diyor. PN tipi rectifier diyor. Zaten ben kağıt üzerinde de bu diyotlardan bahsetmiştim. Orada PN olduğunu söylemedim. Ama rectifier için PN kullanıyoruz.
Şimdi de bir tane direnç eklemem gerekiyor. Direnç için de şuradan add resistor diyorum. Direncimi de bağladığımda devrem aynı kağıt üzerinde olduğu gibi olacak. Burada 1K diyor. Şimdi dediğim gibi burada ben bir voltaj veriyorum. Ne kadar vermişim? 10. Max 10 diyor. Pozitif kısmı buradan bir dediğim gibi voltaj düşüşü olacak. Barier voltaj. Yani 10 değil de 9.34 civarında bir şey bekliyorum ben. Output'umu da bu dirençten alacağım. O yüzden bunu ben grafik olarak görmek istiyorum. O yüzden sağ tıklıyorum ve View in New Scope, yani yeni grafikte göster dedim. Şimdi bunu incelediğimde burada hem akım hem voltaj grafiğini oluşturdu. Maksimum voltajım 9.321 diyor. Burada zaten rahatça görebilirsiniz. Ben burada akımı kaldırıyorum çünkü akımla pek ilgilenmeyeceğim şimdi. Benim amacım voltajı görmek. Biz voltajı şuradan tekrar göstereyim. Biz voltajı görmek istiyoruz. Bir de buradan input'u görmek için add to existing scope, yani buradaki grafiğe ekle dedim. Şurada şu inip çıkan kısım benim voltaj kaynağım, bağlı olan voltaj kaynağım. Şuradan da hatta daha iyi görmek için şunu kaldırıyorum buradan. Şu negatif kısmı da kaldırıyorum komple. Komple kaldırdım. Şimdi sadece benim buradan aldığım output'u görüyoruz. Negatif kısım yok olmuş. Bunu da View in New Scope diyorum. Yeni bir grafikte göster dedim. Bağladığım input şu şekilde geliyor. Buradan yine akımı kaldırayım. Akımla işim yok. Voltaj şu şekilde geliyor. Ama şu şekilde gelirken sadece pozitif kısmı geçiriyorum ben. 10 volt max verirken burada aldığım ise 9.321. Bu da diyottaki düşüştür. Bu şekilde ben negatif kısmı size kağıt üzerinde anlattığım gibi yok etmiş oldum. Şimdi bir de bunu normal breadboard üzerinde kurup incelemeye çalışacağım. Son başlamadan önce deneye burada bahsetmek istediğim bir şey var. Ben eğer bu direnci normal hayatta çok küçültürsem sinyal jeneratörleri genelde belli bir amper kadar verebiliyor. O amperi aşınca o aldığınız voltaj sabit kalmıyor ve düşüyor. Voltaj kaynağını etkiliyor. Mesela 100 yapsaydım çok akım akacak. Ve ben burada gerçek hayatta sinyal jeneratörü bağladığım için benim verdiğim voltaj düşüyor. Buna zaten load regulation diyoruz. Yani yük bağladığımızda aldığım voltaj bozulacak. O yüzden ben deneyimde burada 15.000 15 kilo ohm kullanacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi deneyi breadboard üzerinde kurmak için tekrar masama geçtim. Bu deneyde kullanacağım eşyalar jumper kablolar, bağlantıları sağlamak için. Bir tane diyot ve bir tane direnç. Aynı kağıt üzerinde ve bilgisayar üzerinde kurduğum gibi kuracağız devreyi ve osiloskop üzerinde inceleyeceğim. İlk olarak sinyal jeneratörünün artı kısmı için bir kablo bağladım buraya. Daha sonra diyot bağlayacağım. Diyotun artı ve eksi ucu var. Buna dikkat etmeliyiz. Eksi uç şuradan göstereyim. Genelde boyalıdır. Yani artıdan eksiye gelecek şekilde bağlayacağım için artı ucu sinyal jeneratörünün artı ucuna bağlıyorum. Ve diyotu geçirmeye çalışıyorum. Ama biraz breadboard'a uygun değil. Evet, sonunda geçirmeyi başardım. Şimdi şu şekilde baktığınızda artıdan eksiye gidiyor diyot. Buraya da bir tane direnç koyacağım. Aynı kağıt üzerinde yaptığımız gibi. Ve aynı bilgisayarda gördüğümüz grafikleri osiloskop üzerinde göreceğiz. Şu anda bu devre hazır. Buraya da sinyal jeneratörünün eksi ucunu bağlıyorum. Eksi ucunu da şuraya bağlayacağım sinyal jeneratörünün. Bir de birkaç şey daha yapmak istiyorum burada. Osiloskopu bağlayacağım için output dirençten alınıyordu. Bunu zaten kağıtta da bilgisayarda da gördük. Buraya osiloskopun artı ucunu bağlayacağım. Şu sarı kablo. Yeşil kabloyla da osiloskopun eksi ucunu bağlayacağım. Ve buradan dirençteki aldığımız output'u okuyabileceğiz. Şu anda devreye şu şekilde bakabilirsiniz. Mavi sinyal jeneratörünün artı ucu şuradan geliyor. Diyot bağlı. Diyota bir direnç bağlı. Direncin son ucuna eksi sinyal jeneratörünün eksi ucu bağlanacak. Osiloskop için iki kablo attım ve son bir kablo daha kullanacağım. Bunu da şuraya ekliyorum. Artı kısma bağlıyorum. Diyotun artı kısmını. Diğer ucunu da direkt dirence bağlayacağım. Ben bunu taktığımda bu diyot devreden çıkacak. Çünkü kısa devre yapmış olacağım. Diyot devreden çıkınca bu diyotun yarı dalga doğrultucu özelliği ortadan kalkacak. Ve biz aynen sinyal jeneratöründeki sinyali görmüş olacağız. Ben bunu buraya bağladığımda. Bu kabloyu o yüzden attım. Rahatça görebilelim diye. Şimdi her şeyi kurdum. Tek yapmam gereken sinyal jeneratörü ile osiloskopu bağlamak. Onlar zaman aldığı için videoyu durduracağım. Her şeyi kurunca deneye başlayacağız. Şimdi onları kurmaya gidiyorum ben.
Bu devre üzerinde tüm bağlantıları sağladım. Bu taraf biraz karışık gözüküyor ama dediğim gibi sadece sinyal jeneratörünü bağladım. Osiloskopu bağladım. Daha önce bahsettiğim gibi bu kırmızı kablo bu diyotu devreden çıkaracak. Şuraya koyunca kısa devre yapacağım ve direkt sinyal jeneratörünün verdiği sinyali ölçeceğiz. Şimdi ben diyotu devreden çıkarayım ki sadece biz bizim verdiğimiz sinyali görelim. AC sinyali. Şuradan göstereyim. Kırmızı kablo bağlı, diyot devre dışı. Burada direkt kısa devre oluyor. Şimdi kamerayı bu tarafa getireceğim. Ve biz sinyalimizi rahatça görebileceğiz. Sinyal jeneratörünü ayarlıyordum. Şurada rahat okuyabilmeniz için yaklaştırıyorum. Peak to peak 20 volt verebiliyorum ben sinyal jeneratörümden. Aşınca sinyalde bozukluk geliyor. O yüzden 18 20 civarı bir şey ayarladım. 20.2. RMS 7.03 diyor. Max 9.60 volt diyor. Şimdi şuraya geliyorum devreye. Bu kırmızı kabloyu çıkardığımda ben diyotu devreye sokmuş olacağım. Kırmızı kabloyu çıkarttıktan sonra gelip osiloskopa baktığımda burada max'ın 9 volt olduğunu görüyorum. Bu da zaten diyottaki düşüş olur. Sinyale baktığınızda sadece pozitif kısım geçiyor, tam beklediğimiz gibi. Ve negatif kısım yok olmuş oluyor. Sinyal jeneratörüm de max 10 peak to peak 10 volt verebiliyor. Şimdi şurada kamerayı sabitleyip ben tekrar kırmızı kabloya geliyorum. Hızlı bir şekilde bağlayıp çıkaracağım. Farkı göreceksiniz. Şu an kırmızı kabloyu taktım. Sinyalim bu hale geldi. Şurada odaklanma sorunu yaşıyorum. Tekrar bağladım. Şu an kırmızı kablo takılı. Çıkardım. Tekrar rectifier özelliği geldi. Taktım. Diyot devre dışı oldu. Direkt sinyalimi gördüm. Çıkarınca tekrar half wave rectifier. Düşüş de yaklaşık olarak 0.80 volt. Bunu zaten görebiliyoruz. Bu şekilde half wave rectifier'ı deneysel olarak da inceledik. Bu videodan sonra sanırım artık kafanızda hiçbir soru işareti kalmadı. Bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı izliyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.